Arkadaşlar, YouTube kanalımda biliyorsunuz şey paylaşmıştım ben. Mozaik battaniye motiflerini nasıl birleştirdiğimi paylaşmıştım. Tabi orada dört tane motif sadece örerek yapmıştım. Bunu çoğaltabilirsiniz demiştim. Hatta şablon vereceğim demiştim ama yoğunluğumdan dolayı yapamadım. Dün bir e, takipçim mesaj atmış, e, bulamadım şablonu diye. Oradan hatırladım hemen. Şöyle alelacele kabataslak bir şey çizdim sizin için. Bu kareler, <laughs> kare de, bazıları kare olmadı ama bunlar motif olarak varsayın. Tabii bunu yuvarlak olduğu zaman da motiflerinizi aynı şekilde yapabilirsiniz. Motif şekli önemli değil. Ben kare olarak yaptım burada. Başlangıç noktamız burası oluyor. Ben fotoğraf da yükleyeceğim ama şimdi başlangıç noktamız burası. Buradan aşağıya doğru iniyoruz. Bu bir. Sonra iki, üç. Burada arada zaten ben bunun e, videosunda, yani o çektiğim videoda göstermiştim size nasıl olduğunu. Bu arada iki zincir çekip hemen bu motife birleştirmeye başlıyorsunuz. Bu, bu motifi birleştirirken aynı zamanda da buna da birleştiriyorsunuz. Böyle böyle gidiyorsunuz. E, bu üçüncü oluyor, şey dördüncü sıra oluyor. Daha doğrusu dördüncü e, ne derler, etap oluyor. <laughs> Sonra altına geçiyoruz beş. Ben böyle numara olarak yaptım. altı, iki zincir çekip bu tarafa geçiyorsunuz. Burada böyle birleştire birleştire gidiyorsunuz. yedi, sekiz. Böyle bu şekilde aynen böyle geliyorsunuz. Buraya dönmüyorsunuz. Bakın buna yetmiş beş yazmışım. on dörtte kaldık. Hemen yine iki zincir çekip aşağıya dönüyorsunuz. Şu motifin tepesine birleştirmeye başlıyorsunuz. Bir kenarına daha doğrusu. E, tabii köşelerin yarısından birleştirmeye başlıyorduk. Bunu da o videomda göstermiştim. Ben bunu sadece kafanız karışmasın diye anlatmak için çektim bunu. E, on beş. Bu aşağıya inmiyoruz. Direkt karşı tarafa geçiyoruz. on altı. Bu sayıları takip ederseniz daha güzel anlarsınız. Daha iyi anlarsınız. E, on altı. Bunu da bir kenarını birleştikten sonra hemen bu tarafa atlıyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz. Sonra işte köşesini yapıyoruz. Tabii ha, aynı zamanda burayı yaparken, bunları yaparken üstündekini de birleştiriyoruz. Bunu unutmayın. Ee, o zaman zaten birleştirmiş gibi olmayız. Ee, sonra köşe yapıp aşağıya dönüyoruz. Bu sefer buradan devam ediyoruz. Böyle aşağı inmiyoruz. Sayıları takip edeceksiniz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bakın burası yirmi üç. Sonra dönüyoruz yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Buraya devam etmiyoruz. Hop aşağıya otuz dört. Karşıya geç otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Aşağıya dön. Böyle dön. Tabii bu köşeleri yapmayı unutmayın. Her defasında dediğim gibi böyle karşılıklı geldiği an birleştirme yapıyoruz. Birleştire birleştire örüyoruz. Bunu videoda gösterdim nasıl yapıldığını. Tekrardan da çekerim. Yani mozaik battaniyede kafanız karışıyorsa da, karışmışsa da ben müsait olduğum bir zamanda, ki karıştığını düşünmüyorum ama müsait olduğum bir zamanda normal bir motifle de gösteririm size nasıl yaptığımı. Ee, arkadaşlar yani orada dört motifti. Burada ben size bakın beş, dört, yirmi motiflik bir şey çizmişim. Siz bunu çoğaltabilirsiniz. Yani amacımız bu. Şuradan başlıyoruz. Hiç ip kesmeden böyle böyle gidiyoruz. Buraya dönmek yok. Aşağı dönüyoruz. Böyle gidiyoruz. Sonra böyle geliyoruz tekrardan. Tabii bu arada birbirleriyle de birleştiriyoruz. Sadece bu ördüğümüzün kenarını yapmıyoruz. Bundakiyle de birleştiriyoruz. Buradakiyle de birleştiriyoruz. Dön, böyle git. Tekrardan böyle gel. Tekrar gel. Buraya dönme. Aşağı in, düz git. Tekrar böyle gel. Geldik, geldik, geldik. Burada durduk. Ne oldu? Şu kenarlar boş kaldı. Her taraf örüldü. O zaman buradan dümdüz devam ediyoruz böyle. Ve bitti. Bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. İyi günler.